Benim adım Türkiye. Derunumda bulurum o medfun hazineyi, Babil'de asma bahçe, Mısır'da Nil Nehri'ni. Küçültemezler beni dünyayı küçültseler. Benim adım Türkiye, başka yere benzemem. Kuru ekmekle kaim, pos bıyık cengâverler. Destanları yazılsa eksik kalır imlası. Yine de unutulur ama halik unutmaz. Benim adım Türkiye, sevdalılarım çoktur. Mana bulur albayrak, ezan sesleri bende. Analar yavrusunu benim için doğurur. Verilen her selamın anlamını bilirim. Benim adım Türkiye, sevmeyenim de vardır. Ağıt yakan analar, o mübarek kadınlar. Tuğlalar hayat bulur, bayraklar asılınca. Şehadet giren eve mimari netsin gardaş. Benim adım Türkiye, gariplerin yurduyum. Dağlarında gezinir eşkıya meşrep ozan. Aksakallı dedeler otursun baş köşede. Karyolamın üstünde sırmalı mushafım var. Benim adım Türkiye, Anadolu da derler.